Selam arkadaşlar. Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Bugün Ferdi Tayfur'un çok sevilen bir eseri Sabahçı Kahvesi isimli eserini işleyeceğiz. E, notalarını hazırladım. E, önce kısa bir performans videomuz olacak. Onu izleyelim. Daha sonra solfejimize başlıyoruz. E, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayınız. Buyurun. Evet arkadaşlar, performans videomuzu izledik. Şöyle tahtayı bir göstereyim. Ekran fotoğrafı alıp notaları yazmak isteyen, dileyen arkadaşlar varsa yazsınlar. Öyle daha kolay olur. Ee, eser arkadaşlar bir sayfaya sığdı. Üç bölümden oluşuyor. Renkle mavi, kırmızı, mavi olarak ayırdık. Belli olsun. İlk baştan başlıyorum şimdi. Ee, zamanlamalarına dikkat edelim, mızrap vuruşlarına. Es, re, do. Es, re, do. Burada Vur çek de olur. Çek çek şeklinde olur. Yani es çek çek şeklinde mızrabı yukarı doğru da çekebiliriz ya da es vur çek şeklinde alabiliriz. Ama re uzun, do kısa. Dikkat edelim. Devam. Si do la. Vur çek vur. Si'ler bemol kullanıyoruz. Si do la. Devam. Es do la. Yine aynı ya vur çek ya da çek çek şeklinde olabilir. Es do la. Şimdi si sol fa. Vur çek vur şeklinde. Si sol fa. Evet, birinci satırı baştan bir alalım. Bura e, eserin nakarat bölümünde oluşturuyor. Yani ara e, bölümünü ve e, orijinalini dinlerken ilk baştaki giriş müzik bölümü. Baştan alıyorum ilk satırı. Es re do si do la es do la si sol fa. Bir daha duyurayım. Es re do si do la es do la si sol fa. Devam ediyoruz. Fa do la vur çek çek şeklinde. Fa do la. Şimdi si sol fa vur çek vur şeklinde. Si sol fa. Devam ediyorum. Sol la do si vur çek vur çek. Sol la do si. Şimdi la'da tek e, tek zamanlı vur tek vuruş yapıyoruz. Dileyen arkadaşlar burayı şu şekilde vur çek çek vur şeklinde mızrapla da tartımla da doldur, doldurabilir. Tek vuruş yaptığımız zaman da e, yani şöyle izah edeyim. Şuradaki bir her bölümün süresi kadar doldurulacak o la'da. Şimdi birinci bölümü en baştan bir alıyorum. Es re do si do la es do la si sol fa fa do la si sol fa sol la do si la. Bu şekilde doldurabiliriz ya da la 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 da alınabilir. Hatta şöyle de alınır. Ee, burada geçiş vererek la si la sol fa mi re şeklinde de la si la sol fa mi mi bemol tabi re. Bu son vurduğumuz re. Bu bölüm arkadaşlar iki kez tekrar edilecek. Bu, e, bu geçişi yaparsak la si la sol fa mi re dersek bu re şu baştaki s'in yerine kullanılmış olacak. O yüzden direkt re do diye başlayacağız. Burası iki kez çalınacak. Şimdi diğer bölümde devam ediyorum. Ee, Re, si, la, sol. Şöyle. Burada vur, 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 çek şeklinde aldık. İzleyen arkadaşlar vur, çek, vur, çek şeklinde alabilir. E, zamanlamalara dikkat edelim arkadaşlar. Yani o yüzden çok tekrar ediyorum ki yani kulağımız alışsın diye. E, bir daha alıyorum. Vur, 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 çek şeklinde alacağım ben. Re, si, la, sol dedik. Sol, sol, fa. Vur, vur, çek. Sol, sol, fa. Devam. Kırmızı bölümün ilk satırındayız hala. Fa, la, sol, fa. Bu da yine vur, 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 çek şeklinde. Fa, la, sol, fa. Ee, vur, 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 çek. Sondaki vur çek hızlı oluyor. Dikkat edelim. Devam. Fa, fa, mi. Vur, vur, çek şeklinde. Fa, fa, mi. Mi'ler dediğim gibi eserde bemol kullanılıyor. Eserde si'ler ve mi'ler bemol kullanılacak arkadaşlar. Oralara dikkat edelim. Si, la'nın hemen dibi. Mi bemolde re'nin tam dibi. Evet, kırmızı bölümün ikinci satırıyla devam ediyorum. Mi, sol, fa, mi. Mi, sol, fa, mi. Bir daha alayım. Mi, sol, fa, mi. Yine vur, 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 çek şeklinde yaptık. Mi, mi, re. Vur, vur, çek. Mi, mi, re. Re, fa, mi, re. Vur, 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 çek şeklinde. Re, fa, mi, re. Re de tek vuruş. Burada dediğim gibi tartım da atabilirsiniz. Yani vur, çek, çek, vur şeklinde de atabilirsiniz. Hatta e, şunu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde e, onu bitiminde göstereyim arkadaşlar. O çünkü eserin orijinalinde kullanılıyor. Onu bitiminde e, göstereyim o harekette. Arkadaşlar kırmızı bölümü baştan alıyorum. Re, si, la, sol, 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 fa, fa, la, sol, fa, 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 mi, mi, sol, fa, mi, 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 re, re, fa, mi, re, re. Bir daha. Re, si, la, sol, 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 fa, fa, la, sol, fa, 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 mi, mi, sol, fa, mi, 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 re, re, fa, mi, re, re, re. Bu şekilde e, tamamlıyoruz. Arkadaşlar ben eserin e, çalım videosunda çok tril kullandım. Bunlar da Hani uzun süreli notalar var ya, oralarda yapabilirsiniz. Önce normal düz çalımını yapın. Daha sonra o uzun yerlerdeki, mesela en basitinde şuradan göstereyim. Re, si, la, sol derken si uzun ya burada. Re, si, la, sol şeklinde. Bu şekilde yani e, uzun okuduğum notaları e, tril olarak yapabilirsiniz. Şimdi e, son bölüme geçiyoruz. Söz, ve sözün de başladığı yer burası. Üçüncü ve son bölümde devam ediyoruz. Üçüncü bölümde dediğim gibi sözlerin başladığı yer e, es fa mi re diyoruz. O sevgilim diye başla, sözün başladığı yer. Es fa mi re. Re fa mi. Vur vur çek şeklinde. E, re fa mi. Şimdi re sol fa mi. Vur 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 çek şeklinde. Re sol fa mi. Mi sol fa. Mi sol fa. Vur vur çek şeklinde. İkinci satırında mi la sol fa. Vur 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 çek şeklinde. Mi la sol fa. Şimdi fa la vur vur şeklinde mızrabımız. Fa la. Şimdi fa fa mi mi vur çek vur çek. Fa fa mi mi re de tek vuruş. Bu son bölüm bir daha alıyorum. Yani baştan toparlamış olayım. Es fa mi re re fa mi re sol fa mi mi sol fa mi la sol fa fa la fa fa mi mi re. Es fa mi re re fa mi re sol fa mi mi sol fa mi la sol fa fa la fa fa mi mi re. Evet arkadaşlar, bu hani re bekleme yerleri var ya. Orada hatta buradan direkt bu bölümden direkt şey yapalım. Ee, şurada re fa mi re re fa mi diyoruz ya. Burada burada fa mi yerine re fa mi re re deriz. Fa mi yerine bunu yaparız. Devamındaki şu re ile birleşince de şöyle olur. Nasıl? Yavaşça yapalım bir. Ee, re, mi bemol, ikinci parmakla natürel mi, Fa, mi, re. Bu üçleme dediğimiz ta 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 şeklinde. Yani bu şekilde duyulacak. Yani o fa mi'nin süresine bu altı notayı sığdıracağız. Burayı bir daha alayım. Fa mi'den sonra re de kullanacak. Başlıyorum. Es, fa, mi, re, re. Re, sol, fa, mi, mi dedik. Burada da diyeceğiz. E, fa, mi, mi'den sonra sol, fa yerine şu olacak. E, mi, fa, fa diyez, sol, fa diyez, fa. Sonra mi'ye tamamlıyoruz. Yani tamamlıyoruz derken şuradaki mi, mi ile tamamlıyoruz. Dersin arasında benim ufaklık geldi odaya. Burayı siler miyiz bilmiyorum ama silmesek de hoş görün arkadaşlar. Evet, burayı tekrardan alıyorum. Yani burada sol fa yerine de şunu yapıyoruz. Tekrarlayayım hemen. Bu en sonki vurduğum mi şu mi oluyor. Evet. La, sol, fa, fa, la, fa, fa, mi, mi, re. Bu şekilde bu katkıları da yapabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar tril çokça kullanılır. Ee, çocuk biraz kafamı dağıttı. Ee, arkadaşlar trilleri bol bol kullanın. dokuz farklı süsleme dediğimiz bölümde süsleme teknikleri var. Orada yani dilediğiniz süslemeleri siz katabilirsiniz. Ben demin performans videosunda onu genelde bol tril yaparak kullandım. Ee, hepinize iyi çalışmalar dilerim. Kanalımıza abone değilseniz mutlaka abone olunuz. Ee, beğeni atmayı unutmayın. Ee, buradan e, Yarmak Köyü'nden Mehmet kardeşimin isteğiydi bu eser. Ona da ve tüm Yarmak köylülerine bolca selamlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Kolaylıklar.